Mültecilerin dramı Yunanistan'da devam ediyor. Aylardır kaldıkları Evzoni kampının yetkililer tarafından boşaltılıp kapatılmasının ardından bazı göçmenler devlet kontrolündeki diğer kamplara yönlendirildi. Ancak çoğu yaşam koşullarının çok kötü olduğu gerekçesiyle bu kamplara gitmek istemiyor. Burası kötü değil, iyi sayılır ancak Selanik ve Atina'daki yeni kamplar çok kötü.
Here is not bad and not good, but I think the new camps in Saloniki and Athena is very bad, uh, worse than here.
Buradan daha kötü. Burada kalacağım, burada kalacağım.
I will stay here.
Ancak ne zaman ayrılırım bilemem.
I will stay here, yes, but I don't know when.
Makedonya sınırındaki kamptan çıkmak zorunda kalanların bir kısmı boş tarlalara veya çevredeki benzin istasyonlarına sığınırken kendilerini Batı Avrupa'ya ulaştıracak kaçakçıları arayanlar da var. Diğer yandan başta Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği olmak üzere birçok kuruluş Yunanistan hükümetini Avrupa Birliği'nden aldığı yardımları kullanarak mülteci kamplarındaki şartları iyileştirme uyarısında bulundu.